S13'te çalışmalara başlayacağız. Şimdi Serhat'ın vaktini almasın diye hazır o dışarıdayken şu ana ceyran kablomuz aşağıdan ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Sarkıyor traversin aşağısına doğru. Ben şimdi buna bir tane daha daralan makaron geçireceğim. Traversin öbür tarafını alacağım ve cırtlar kelepçelerle de sabitlemem gerekiyor. Yoksa büyük sıkıntı. İlk etapta şöyle ışığı kaldırayım. İlk etapta bunu halledeyim ki incik cincikle uğraşmasın Serhat. Gerisiyle uğraşsın. Şimdi buradan aldım, çıkardım. Bakın bir ucu burada. Yerini göstereyim size ben. Görüyorsunuz. Şöyle kelepçelerle sıktım. Yani şöyle bir önceki kötü değil. Ama bu sonuçta yarış arabası, drift arabası. Yarış anında her tarafına baskı, stres gelen bir araba. O yüzden hani çıkması, sarkması, düşmesi normal. Onu hor karşılamamak lazım. Kablo hala sağlıklı, canlıydı. O yüzden sadece elimizden gelmişken hazır şuraya montajladık görmüşken onu yapalım dedik. Bu bir eksik değildi. Bakalım Serhat genelde böyle yapıyor. Umarım beğenir. Hoş geldin yavrum, ne yapıyorsun?
İyi Suat abi.
Ne yaptın?
Benzin aldım yeni proje.
Oğlum çok keyifli araba ya o da. Ya şimdi, aynen şimdi bu videoda şey yapmasınlar.
Bizde projeler bitmez.
Yakında geliyor.
Tabii.
Muazzam güzellikte bir araba. Bakalım nasıl olacak. Şş, gel bir şey göstereceğim sana.
Ne göstereceğim?
Gel gel.
Sen bu S13'ü çok sevdin ha.
Abi tatlı araba ya. Şu ışığı bakayım yakabilecek miyim?
Kablo gitmiş.
Bak gel.
Ne yaptın kabloyu?
Bu taraftan kelepçe.
Vay. Ne bakanı?
Ya görmüşken şey yapayım dedim, vakit almasın.
Ne bakanı?
Ne bakanı?
Kralsın.
<laughs>
Ay güzel bak, tırtırlı makaronu da koymuşsun.
Darbe marba falan gelecek. Şey yapmasın, sıkıntı olmasın ya.
Güzel. Bak önden de çekmişsin. Hidrolik direksiyon illaki yağları zamanla kaçıracak. Buradan kaçırdığı için de bunu da pisletiyor bu kabloyu falan. Buradan şimdi bir de kaza anında direkt burasını pişi olmuyor. Şimdi Allah korusun bu taraflardan olunca, yani şu darbe bu taraftan, bu kutu buradan parçalayınca kabloyu da parçalar. O da ama kutuyu bu şekilde parçalayamazsın. Çünkü travers tutuyor ya. Bu tarafı parçalama için anca çok kötü bir kaza yapacaksın ki o da çok hızlı bir şekilde önden motor geri gelecek ki, ama bak bu da kablo da şeyin arasında kalacak. Şu alttaki bir plakası var ya, çukuru. Her zaman tutmaya çalışacak onu, yani en son yanan şeyler olacak.
Hayırlı olsun. Şimdi indirelim bunu aşağıya.
Bu bize bir kolay kolay, çünkü arabanın altıyla artık bir şeyimiz kalmadı.
Tabii.
Diğer türlü diyorum ya, arabanın altındayken krikoyla kaldırıp şu dar alanda çok kısa, çok kısa paslaşmalar yapıyorduk. O zorluyordu. Bu güzel oldu.
Bak bunun içeri gireceği akşamki videoyu hatırlıyorsun.
Evet abi.
M3'e bakıyorduk. İşte bu akşam çok iyi araba gelecek diyorduk. Bak bu videoya bakarken de yine bu akşam bambaşka bir araba gelecek.
Aynen. Aynen.
Bu arabaya benzer yanları var.
Aynen.
Bu arabadan alakasız yanları var. Artık tahmin edin.
Aynen öyle. Hadi bakalım.
Tahminlerinizi bekliyoruz. Hadi devamına geçelim.
Evet, yerini değiştirdik. İçerisi şimdi karanlık tabi. Birazdan ben ışıklandırmayı yaparım. Bir torpidoyu sökeyim. İnşallah sökebiliriz. Şu cıvatalar uzun değilse çok iyi olur. İnşallah camı sökmemiz gerekmez.
Yok ya, olmaz yoktur abi. <laughs> Hadi saldıralım ve bitirelim.
İnşallah gerekmez. Girişelim. Girişelim, girişelim, girişelim Serhat.
Buradaki ne tutuyor? Alyan değil ya. Şuradaki ne acaba? Bir 8'i versene yarım. Bir saniye ver.
Bir dakika.
Tamam ver abi sen. Şuradan bir bakayım.
Abi.
Ha kucağımda al. Oynat. Oynat, oynat, oynat. Şimdi bakalım başka. Ha şu var.
Şimdi kaldırarak şu biz buraya mı bağlı?
Şunu bir çıkarmamız gerekiyor. Yok, aşağı var. Şimdi ağır ağır alacağız. Bekle. Heh. Kaldır abi ağır ağır. Şimdi arkada büyükten bir sürü şey tutuyor.
Eğilmen lazım muhtemelen. Şuraya şöyle girersem içeriden çıkarırım onları.
Sen bir dene de ben çıkaramazsam ben bakmadan da çıkarırım. İki tane soketi var. Nasıl yıkanacak yani? Dur bekle, sonuncuyu da söküyorum.
Şey yaptı.
Aldı mı AFR'nin soketlerini?
Aha.
Hı.
Bana anahtar versene 10.
10 mu tutuyor o şey puşu?
Aha. Çevireyim ben buradan. Ben rahat çeviririm. Ver ver.
Al abi çevir. Evet. Suat abim.
İşimiz uzun.
Hem de ne uzun. Karlı dağlar. Yandım ana.
Oğlum en azından şey gibi, standart araba torpidosu gibi değil. Geniş bir alanım var.
Aynen. Ama bu sefer harp sonrası Avrupa'daki gibiyiz.
<laughs>
<laughs>
Harp sonrası Avrupa gibidir, birçok yerleri tahrip edilmiştir.
Sen de isterdin Afrika gibi olsun.
Sıcak, bereketli ve esrarengiz.
Ama sana ne gelir? Sibirya. <laughs>
Herkes bilir ama gitmek istemez. <laughs>
Herkes bilir fakat kimse gitmek istemez.
Şimdi Serhat <laughs> makarayı bir kenara koyalım. İşin uzun.
Hem de çok uzun.
Hem de çok uzun.
Bunu 3 gün içinde nasıl bitireceğiz göreceğiz.
Vaktin kısa.
Sıkıntı yok. Çok büyük iş var. Bilmiyorum siz nasıl görüyorsunuz. Çok uzun işler var ama Serhat abiniz bunu bir türlü bitirmesi lazım. Bak bunda beyin var. Heh, soruyorsunuz.
Ha. Başka beyin yok mu?
Ya.
Ah, al sana link beyin abone.
Ya.
Güzel. Şimdi bu linkle biz neyi bağlayacağız Serhat?
Link de EcuMaster tabii ki değil mi? <laughs> EcuMaster PMO.
EcuMaster'ın nesini ama? Eşleştireceğiz. Yani birlikte çalıştıracağız.
Tabii.
Röle möle vesaire bilmem ne. Hani ya elektrik tesisatı baştan sona yenilenmiş olacak.
Bak abi. Tabii. Bak abi şimdi. Şimdi bak bunların hepsi gitmeye gidecek abi. Bak.
Ya aslında bak şunların kapladığı yer kadar bir yer kaplayacak bir şey takacağız buraya.
Kaplama. Ha, bu kadar tabii kaplama.
Aynen.
Böyle bu kadar şey olacak bak. Sonra şunlar dursun. Sonra şunları keselim abi bak. Bak bunlardan şu gördüğünlerinden hepsinden kurtulacağız bak.
Ya peki kabloların şu anda kondisyonu nasıl?
Yani bakınca çürük mürük bir kablo yok ama harp sonrası Avrupa şu an. S-400 füzelerine geliyoruz.
Hadi bakalım. Ey Amerika.
Ya.
Ey Amerika.
Sen mi büyüksün biz mi büyüğüz?
Hiç. Serhat şu roll cage bayağı engelliyor beni, çekemiyorum ama. Tamam oğlum, sen de rahatlatan videolar gibi cırt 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 hepsini aldın oradan.
Abi ne yapayım? Kesiyorken keselim dedik. Bak.
Oğlum tamam oğlum, ben burada garip bir açıda çekim yapmaya çalışıyorum. Açarım bir tane yoga müziği, çıt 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 kesersin arada.
Yo, yağmur müziği açacağım.
Uzak diyarlardan direksiyon tarafına geçen bir kablo.
Bunlardan. Evet, bu Batı Ağal'dan gelmiş. Gondor'a kadar gelmiş. Ama Batı Ağal düşerken Gondor neredeydi? Bunu yazın aşağıya.
Nereden nereye gelmiş, Taksim trafiğinde takılmış bir kablo misali.
Bunu aşağı yazın.
Şunların hepsinden kurtuluyoruz mu?
Überalles Japanes. Bunları hepsinden kurtulacağız. Normallerinden de rölelerden de bir sağda bir solda röle var. Ortadaki haçı çıkardıktan sonra herkes mutlu olacak.
<laughs> Sersemleteceğiz Japon'u.
Aynen. Her bir araç yeni bir sınavdır. Bunu unutmayın. Yeni sınavlar yeni tecrübelerdir.
Ya.
Burası SSWorks.
Her bir swap kalbinin emzireceği bir yeni arabadır.
Bitti.
Yeni projeyi içeri koyalım. Zaten arkadaşlar yorumlarını yazmışlardır.
Fiyatı çoktan yazmışlardı zaten.
Çoktan çoktan.
Herkese selam. Yeni bir projenin ikinci bölümündeyiz büyük ihtimal. Ya da ikinci günündeyiz. Biliyorsunuz yarış arabasını bitirdik. Şimdi ise diğer yarış arabasınız. Burada yarış arabaları eksik olmaz. Burada her zaman yarış arabaları, proje arabaları, farklı farklı araçlar her zaman olacak. Hep yeni, hep yeni, hep yeni araba diye bir şey olmayacak. Biraz da eski arabalarla uğraşalım. 3-5 kablo, 3-5 kablo bittikten sonra bomboş işler kalacak. Şimdi gördüğünüz gibi sökmeye başlıyoruz. Torkluyu sökmüştük. Şimdi ise komple aracın tesisatlarını çıkaracağız. Tabii farkı görüyorsunuz. Tam olarak ne yapacağız? Bütün arka tesisatı, sonrasında ön tarafın far grubu, sonrasında motorun 12 voltta ceyranla çalışabilecek her şey. Şurada gördüğünüz gibi burada bir sürü kablo var ya. Kablo yığınların hepsi gidecek İnşallah. Yerine avuç kadar malzeme geliyor. Bakın bu kadarcık bir şey geliyor. Küçük olduğuna bakmayın, biliyorsunuz küçük şeyler her zaman pahalıdır. Küçük şeyi takıyoruz. Şurada gördüğünüz komple malzemelerin %95'i gidiyor. Yani sadece beyin ve bu beyin kalacak. Aynı bir önceki videolarda Subaru BRZ yarış arabasını yaptığımız gibi ne işe yaradığını Subaru BRZ videosunda zaten söylemiştik. Aracın orta konsolunda düğmeler vesaireler var. Şimdi bunları da hepsi gidecek. Yerine Bu CAN bus'lı düğmelerimiz geliyor. Bakın çok hoş değil mi? Tık tık. Ana yerden bir sürü kablo gidiyor. Bir sürü. Sonuçta orada kaç? 6, 7, 8 tane düğme var. 8 tane düğme. Rahat 20 tane kablo geliyor o tarafa. Hepsi gidecek. Sadece 4 kablo. İstersek bunu. Bir de bunun şöyle bir güzel avantajı var. Bu diyelim 8'li ya. Biz 12'li takacağımız zaman sökeceğiz. Tekrar bunu takacağız. Serhat abiniz bilgisayara bağlanacak. Bunun ayarlarıyla oynayacağız. 12'liye çevireceğiz ve 12'liğin düğmelerini tekrardan kodlayacağız ve çalıştıracağız. Ne yaptık? Sadece bir yarım saatimizi aldı. Diğer türlü olsa baştan tesisat çek, oraya yap, buraya yap, bilmem yap. Bütün gün, hatta bir günden fazla 2-3 gün sürerdi. Bu kadar. Bunda beyin bağlamayacağız. Sonuçta üzerinde kaliteli bir beyin var. Link adında. Yeni Zelandalı Haka dansçıların olduğu yerden bir beyin. Bunu Polonyalı beyinle birbirlerine eşleştirip CAN bus üzerinden çalıştıracağız. Biliyorsunuz yeni arabalarda CAN bus var. Biz yarış arabalarını CAN bus yapmaya devam ediyoruz. Seviyoruz CAN bus'ı. Kendinize iyi bakın. Hadi şimdi sökelim.
Can I be your star tonight? You fill my soul with light the day we met. I don't wanna leave your side. Have me by your side when the sun sets. Let's leave for an eternity. We'll sail across the lights beyond the sky. I'll be with you eternally. I'm an addict for your love, it keeps me high.
Şimdi arabanın sağ tarafını söktük. Sol tarafını da söktük. Yani arabanın hem sağından hem solundan tesisatlar gidiyordu arkaya. Şimdi onları bitirdik. Bir de şu var. Bak bacağın debriyajdan sonra şurada debriyaj ya. Şurada da mesela tutuyorsun. Buradan da kablo vardı. Ezmişler o kablonu. Parçalanmış bak. Zaten kıvrımı gör. Şu an işte tek tek ayıklıyoruz. Çünkü bu 70-80 amperlik sigortalar atıyormuş. Onlara bakacağız. Şu an arka tarafı tamamen söktük. Arka sağ soldan gidiyor normalde. Şimdi biz bunu sadece sağ tarafı yapacağız. Şoför tarafını her zaman boş bırakacağız. Çünkü bak buradan yakıt boruları, hidrolik el fren boruları da geliyor. Bunları boş bırakacağız ki hani buradan bir şey geçmesin.
Yani patlarsa sağdan soldan sıkıntı yaşamasın.
Sadece tabii. Ondan sonra işte bir takım tesisatlar da kenar köşeden geçiyor. Onları da ana kaburgadan geçeceğiz. BRZ'deki gibi. Sonuçta bunlar 160-170'te kırıyorlar kafayı. Yan gittikten sonra çok daha hızlanabiliyorlar, düşürebiliyorlar. Oldu bir kaza oldu ki bir saniyelik bir olay. Hemen direkt tesisata şey olmasın. Hani sonuçta yanlar amanlardan paso kaza yapacak illa kenar. Kaza dedim böyle patlıyor yani ufak ufak dokunacak. Bu driftin tadı bu. Son birkaç röle kaldı. İşte onları bir ayıralım. Sonra şu sigorta kutusu, sigorta ve sigorta kutularından kurtulalım. Yine yavaş. En son şu an beyin tesisatını bırakacağız. En son iş o iki bölüm. Şu an direkt sağlamayacağız. Arkayı bitireceğiz. Önü bitireceğiz. Sonra motor tesisatını. Ondan sonra arkayı bitirirken bir de önü çekince şeyi bağlayacağız.
Torpidoyu tekrar.
Yok, torpido en son. Hayır, PMU'yu.
Ha, PMU'yu.
PMU'yu da bağlayacağız. Şimdi şunu da bir sökelim. Şunu ayıralım. Sonra göreceğiz artık.
İyi bakalım.
Kral ne yaptın?
Abi şu an söktük arabamızın her şeyini. Sanki var ya her gün S13 parçalıyormuşuz gibi. Burada parçalar. Bu aracın ön tarafı aynen. Kaputun altı gövde tesisatı. Bu aracın sağ arka tarafından giden tesisatı. Bu aracın kontrol paneli. Bak mesela düğmeler nerede? Hemen bak. En güzel örneğini Suat abi. 8'li düğme. 4 tane kablo tutuyor. Bakın burada aynı düğmeler desek. Bakın bir tomar kablo daha var. Bak kalınlığa.
Tabii.
Yani ve arkadaki işlemelere bak bir sürü. Yani istediğiniz kadar uğraşın. Yine her zaman şey olacak bakın.
CAN bus'lı klavye olmazsa sıkıntı mı?
Yo, bunlarla da çalıştırırım ben.
Ya şu an yaptığın şey biraz daha modernize etmek gibi. Hani daha az şey, hani upgrade etmek gibi.
Tabii. Level up. Level up, level up, level up, level up.
Hani aynen. Yani level atlatmak gibi. Daha az kablo, daha güzel görsel.
Bunlar da aracın sol arka tesisatı. Soldan gelip şoför tarafından gelip arkaya giden tesisatı. Şimdi bunların hepsinden kurtulmuş olacağız. Şimdi arabanın bak komple içini her şeyi söktüm. Işığı da o taraftan vereyim istersen abi. İçeride şu an sadece motor tesisatını bıraktım.
Niye?
Niye? Çünkü şu an her taraf çok karman çorman ya. Kafa karışıklığı olmasın. Yani benim gözümden. O yüzden bölüm bölüm böldük. Önce arkayı bitireceğiz, sonra önü bitireceğiz. Sonra montajını yapacağız. Sonra PMO'muzu montajlayacağız. Üstüne bağlayacağız tesisatını. Sonra en son motor tesisatına bakacağız. Ondan sonra bilgisayara geçeceğiz. Tık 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 kalibre edeceğiz. İşin en zevkli yerine gelelim.
Neresi?
Hadi yazalım.
Neyi yazacağız?
Ön tarafta ne istiyoruz? Aracın önü. Noz. Parklar, far, dörtlü, yağ soğutucu, silecek.
Marş. Arabanın arkası. Yaz.
1. Pompa 1. Pompa 2.
2.
Fan, su pompası, park, fren, dörtlü, zeytronik.
Başka başka başka.
Geri vites. <laughs> Öyle bir şey yok tabi. Tam su pompasını yaptık, pompaları yaptık, fanları yaptık.
Abi bizde geri vites yok.
Zeytroniği de koyduk. Benzin basıncı zaten önde.
Bilmiyorum, benim aklıma gelmiyor başka.
O zaman bu kadar. Ön, arka bu kadar. Ona göre tesisatımızı yapacağız ve işlemi bitireceğiz. Sayılı gün kaldı. Çok az bir gün kaldı. Yani birkaç gün, 2-3 gün. 2-3 gün içinde bitmesi lazım ki daha mekanik işleri bitsin ve araba antrenmana ve yarışlara çıksın. Abone olmayı unutmuyoruz. Takip ediyoruz. Instagram'ı biliyorsunuz zaten. Her geçen gün çok daha iyi yerlere geliyoruz. Ve geleceğiz de. O zaman görüşmek üzere.
Arka taraftan başladık. Tesisatımızı şöyle nasıl, güzel mi? Güzel. Tesisatımızı yine BRZ'de olduğu gibi ana kaburgadan geçirdik. Hani araba kaza yapsa da en son darbe alacak yerlerden ne gerekiyorsa bağladık. Şuradan gördüğünüz gibi bakın bütün fitillerine kadar hepsi bak bağlı. Hepsi. Yani her bir karışta bir bütün tesisatlar bağlı olacak şekilde aralardan gidiyor. Şöyle gördüğünüz gibi aralardan gidiyor. Gidiyor. Şuralardan hop tesisatımız yine yukarılardan geldi ve şurada beynin oraya takacağız. Şimdi arka tarafını bitirdik ve ön tarafa geçiyoruz. Ve ön tesisatımızı bitirmiş bulunmaktayız. Yani aracın konsolla alakalı motor harici şu an karmaşık olduğuna bakmayın. Bu motor tesisatı, ona en son bakacağız. Gözükmeyen yerlerde far tesisatı vesairesi var. Böyle geliyor şu aralardan, kulenin etrafından gelip tekrardan içeri giriyor. Farlar şu şekilde minicik. Bakın şuradan kenardan görebiliyorsunuz. Bunlar var. Park ve sinyalleri bıraktık. Bakalım şey yapabilecek mi? Sen bak buradaymış. Küçücük küçücük ufacık tefecik bir şeyler bunlar. Sadece bunları bıraktık. Sinyal minyal bir bulmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Arka tarafı bitirdik. Ön tarafı da şu an bitirdik. İçeri attık. Yarın ilk iş etraf daha karman çorman olmasın diye PMU'yu montajlayacağım. PMU sonrasında ise CAN bus düğmelerinin montajı var. Sonrasında ise motor tesisatına saldıracağız ve marş basacağız. Tabii marştan önce kodlayacağız vesaire vesaire vesaire. Tabii ki de abone olmayı unutmuyorsunuz. Like da atıyorsunuz. SSWorks'te takip ediyorsunuz Instagram'dan. Ve görüyoruz. Böyle ceyziler görüyoruz. Herkese iyi geceler. Hadi görüşürüz. Yine geceleri yardırmaya devam ediyoruz. PMU'muzu buraya montajladım. Link beyni zaten burada. Kendi adaptörü vesairesi de burada. Tesisatımızı gördüğünüz gibi diye buradan çekmiştik. Bu buradan geliyor. Şöyle. Buradan da şuraya zıbran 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 çat çat girecek. Aynı zamanda önden gelen tesisatımız da var. O da girecek. Sonrasında ise şuradaki motor tesisatına uğraşacağız. Bu gece bunları buraya bir montajlayalım. Gördüğünüz gibi PMU'yu montajladım. Sonrasında tesisatımızı bakın şık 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 buradan gelecek şekilde yaptık. Tabi size şurada profil olduğu için gözükmüyor. Ön tarafı da bağladım. Geliyor. Şöyle alttan görürsünüz en fazla. Şu an tam yerleri montaj değil ama tamamen bağlı. Her şey bittikten sonra gerekli yerlerine pıt diye bağlayacağız. Bitti. Ne gerekiyorsa çıkışların hepsini bağladık. NOS solenoidine kadar hepsini aktif ettim. Yani tesisat olarak tabii bilgisayara daha sonra bağlayacağız. Sol tarafı biraz ayıklayacağız. Bu tarafa touchpad'ini koyacağız. Touchpad'in tesisatını çekeceğiz. Onu da bitirdikten sonra motor tesisatına saldırıyoruz. Marşına basacağım şimdilik. Yani şuradan sadece marş basmalık bir kodlama yapacağım.
Sonrasında ise Maslak'a gidip Burak abiyle isteğine göre aracı baştan kodlayacağım. Ya ben şu an sadece iki beyin arasındaki bağlantı yaptıktan sonra hemen marş basacak şekilde ayarlayacağım. Sonrasında ise işte pompa 1'i böyle açalım, pompa 2'yi şöyle açalım. Fanlardan bir tanesini beyin açsın, bir tanesini düğmeyle açalım. Vesaire vesaire bunları kodlayacağız. Yani isteğe göre, araç sahibinin isteğine göre ayarını yapacağız. Herkese iyi geceler. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.
Can I be your star tonight? You fill my soul with light the day we met. I don't wanna leave your side. Have me by your side when the sun.